Eyvah selülitim mi var, derdim var diyorsanız, 4 mevsim selülitlerinizle yaşıyorsanız, ne yaptıysanız bir türlü kurtulamadıysanız sizleri Chi Anti Selülit bandıyla tanıştırmak istiyorum. Bölgesel zayıflamada ve selülitte teknolojinin gidebileceği en son nokta Chi Anti Selülit Bandı. Artık pes edin ve o sıradan yöntemleri terk edin. Alanında uzman kişiler tarafından uzun araştırmalar sonucunda keşfedilmiş tamamen doğal, bitkisel bir çözüm Chi Anti Selülit Bandı. Haliyle evinizde kendi elinizle yapabileceğiniz, uygulayabileceğiniz bu bandı kullandıktan sonra 21 gün sonunda yüzünüz gülecek. Özel doğal içeriği sayesinde cilde nüfus ederek cildin kısa sürede portakal görünümünden kurtulmasına, deri altındaki yağ birikimlerinin parçalanıp vücuttan doğal yollarla atılmasına ve bölgesel zayıflamaya yardımcı olur. İnatçı bölgesel yağlanmalarda son derece etkili olan Chi Anti Selülit Bandı, karın bölgesi, basenler, bel, bacak, sırt ve kollardaki selülit ve bölgesel yağlanmalarda etkili sonuçlar veren bitkisel doğal bir içeriğe sahiptir. Peki nasıl kullanacaksınız? Paketi açacaksınız. İçerisinden 7 adet selülit bandı çıkacak. Bu 7 adet selülit bandının yanında bir de beyaz bu şekilde kağıtlarımız olacak. Jelimsi bandımızı paketinden çıkartıyoruz. Jelimizi yerleştiriyoruz. Jelimsi kaygan kısmı derinize nüfuz edecek şekilde alacaksınız ve bölgesel yağınız, selülitiniz neredeyse oraya uygulayacaksınız. Peki içinde neler var? Sizler için hemen okuyorum. Yeşil çay, nane, ayçiçeği, ginkgo biloba ve koenzim Q10, 12 aktif özelliği içermekte. Hanımlar, selülit demek sadece şişman bayanların derdi demek değil. 45 kilodaki bir bayanda da selülit olabiliyor ve haliyle de çok canımız sıkılıyor. %70 bayanda, dünyada %70 bayanda selülit var. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık o %70 belki de %20'lere, %10'lara inecek. Chi Anti Selülit bandıyla. Chi Anti Selülit Bandı şimdi kargo ve KDV dahil sadece 129 TL. Hemen sipariş verin 0216 344 33 33. İnternet üzerinden sipariş verebilmek için www.antiselülitbandı.com. Chi Anti Selülit Bandı, pürüzsüz bir cilt için ilk adım.